Devrimlere baktığımızda hep şöyle klişeler var ya bazı kafaları da yıkamak için. İşte bir günde bir millet cahilleşti. İşte Lozan, biz hala Lozan'ın gizli maddeleri var mı? Yani onu bile itibarsızlaştırmaya çalışan bir zihniyetle mücadele etmeye çalışıyoruz ama tarihi o günün koşullarında okumak lazım herhalde. Hani böyle hep bir eleştiri vardır ya, çok tepeden inme oldu, o yüzden şey olmadı, karşılık bulmadı. O günün koşullarında bakın bir harita, bir fotoğraf anlattınız bize. Tepeden inmeden bunların olması zaten mümkün müydü?
Şimdi bakın, devrim diye bir şey var.
Evet.
Devrim var, evrim var.
Hı hı.
Evrim ayrı, evrim ayrı. Yani revolution, evolution. Yani bu zaten bütün dünyada böyle. Bunun adı üstte devrim.
Evet.
Fransız devrim, Fransız ihtilali, ihtilali kebir eskiden dediği. Yani bütün dünyayı sarsmış, değiştirmiş. Ne yaptı? Bir devrim geldi. Çok büyük bir şiddetle geldi. Ve sonra kurumlarını yerleştirdi. Ve sonra işte bildiğimiz Fransa Cumhuriyeti, ulus devlet falan çıktı. Devrim, yani devrim böyle bir şeydir zaten. Yani başka zaten çare mi vardı elde? Bakın bizim nüfusumuz zaten işte 10 milyon genç yarattık falan. <laughs> 15 milyon genç yarattık. 15 milyon. Ve bunlar da birbirine benzemeyen 15 milyon. Yani imparatorluk yıkıldığı zaman Evladı Fatihan denilen o Rumeli'den milyonlarca insan kaçıp soykırımdan kurtarıp canını atıyor, geliyor buraya. Balkan faciası diye okullarda gözyaşı düşüyor ki o da o zaman bitti Osmanlı zaten. Onları cami avlularına, okullara falan yerleştiriyorlar, hükümet binalarına. Yok çünkü. Daha sonra yıkıldığı zaman ne oluyor? Orta Doğu'dan senin insanların kaçarak geldiler. Çünkü bu sefer de Araplar kesiyorlardı. Sırplar, Bulgarlar falan onlar yaptığı gibi şeyde. Bunlar açısından kendi kurtuluş savaşları tabii. Bir de öyle bakmak lazım. Ama katliama uğruyordu bizim insanlarımız. Orada da katliama uğruyordu. Kafkasya'da da katliama uğruyordu. Her yerden kaçtılar, geldiler. Ya kendilerine son bir çatı. Buradan da gidecek yerimiz yok. Yani burası. Geri, meri, zengin değil. Yani tamam falan ama burada kendimize bir yapı kuracağız. İşte bu işi başaran da büyük bir lider. Yeni bir devlet kuruyoruz, yeni bir ülke kuruyoruz, yeni bir halk kuruyoruz. Ama ortada böyle birleşmiş bir halk yok. Yani Fransa halkı gibi, bilmem İngilizler gibi falan filan, Almanlar gibi böyle bir şey yok ki. Herkes kendi kültürünü getirmiş. Kimisi Sofya'dan gelmiş, Selanik'ten gelmiş.